Değerli arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri bir iddiayla çalkalanıyor. Hem de öyle böyle çalkalanmıyor. Büyük çalkantı var. Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın en yakınında çalışan Beyaz Saray Personel Daire Başkanı şahsın bir Rus ajanı olabileceği yönündeki iddialar güç kazanmış durumda. Düşünsenize, Rusya'nın istihbaratı Beyaz Saray'da ve Beyaz Saray'da çalışacak dört bin personelin güvenlik soruşturmasından sorumlu ve o dört bin personeli göreve alan veya atan bir adam tarafından e, temsil ediliyor. Korkunç bir şey. Sergio Gor adamın adı. Sergio Gor otuz sekiz yaşında ve nerede doğduğu belli değil. Dalga geçmiyorum. New York Post inanılmaz bir haber verdi. Ve güvenlik iznine ihtiyaç duyan yetkililer için gerekli, Beyaz Saray'da yetkililer için gerekli yüz sayfadan fazla soru içeren standart Form seksen altı veya S F seksen altıyı bu şahsın doldurup teslim etmediği ortaya çıktı. Yani düşünün, adam Beyaz Saray'a personel alımından sorumlu, Beyaz Saray'a alınan personelin doldurması gereken formu daha henüz doldurmamış. Doldurmamış. Ve göreve devam ediyor. Yönetimden üç kişi bunu veriyor. Malta'da şöyle, öyle bir form ki bu. Nerede doğduğun, bağlantıların, akrabalarının adı falan filan, öyle bir form. Yani öyle hani ben şurada falan değil, yüz tane soru deniliyor. Bu şahıs Malta'da doğduğunu söylemiş. Sergi, Sergio Gor. Sonra bakın neler çıkıyor. Malta'da doğdum demiş. Bir de tarihler falan vermiş. Sonra Malta'ya sorulmuş işte o tarihler, isim, misim. Malta, Maltalı yetkililer demişler ki bizde böyle bir doğum yok. Dalga geçmiyorum arkadaşlar. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri bunu tartışıyor. Elon Musk bile girdi işin içine. Evet, adamın adamın doğduğu yer bile bilinmiyor ve bu adam Beyaz Saray Personel Daire Başkanı ee, ve The Post, yani New York Post adama ulaşmış. Demiş ki ya senin doğum yerin belli değil. Maltalılar da reddettiler. Ben size bunu söylemek zorunda değilim deyip telefonu kapatmış adam. Ama bu adam Beyaz Saray'da Ee, dördüncü bir kaynak S F seksen altı güvenlik izni almanın ilk adımıdır. Herkes bir tane doldurur. Nihayetinde etkinleştirilmiş bir izne ihtiyaç duyacak bir role girmeseler bile yasama işleri bunun içindedir. E, temel olarak derin devletin S F seksen altı ve geçmiş sorgulama soruşturmalarını silah olarak kullanarak temizleme sürecini bozabileceğini savunmuş. Kimdi savunmuş? Bu Sergio. Bütün toplantılarda S F seksen altıya karşı çıkmış. O şeye F B I ve Savunma Bakanlığı'nı da içeren bir incelemeyi başlatan ve zaman alıcı olan bu form genellikle Beyaz Saray'da çalışan herkes tarafından sunuluyor. Ve bu adam demiş ki bunlar bizim hayatımızı müdahale edebilirler. Ee, Beyaz Saray The Post'a yaptığı açıklamada formu tamamladığını ancak ne zaman sunmayı planladığını söylememiş. Yani formu doldurmuş da ne zaman Beyaz Saray arşivine veya personeline verecek? Biri demiş ki Sergio yönetimdeki diğer birçok kişi gibi F B I'ye güvenmiyordu. Ancak bugüne kadar formu doldurdu ve aktif bir güvenlik iznine sahip. Yani adam daha önce de söylemiş, ben bu F B I'ye güvenmiyorum. O yüzden bu formu vermek istemiyorum demiş. Niye? Ben, ben şimdi herhangi bir kamu görevine davet edilsem Ardan Zenturk olarak yaşım şu veya bu. Deseler ki Ardan Bey şurada yüz tane soru var doldur da biz seni bir araştıralım. Ben hepsini doldurur veririm, ne olacak? Şeffaf hayatımız var zaten. Yani çiğ yememişim ki karnım ağrısın. Böyle bir durum. Adam bundan işkilleniyor. Ve e, inanılmaz bir durum var. Ve Igor Şişko var. Şişko, Şuşko, Şişko değil. Şuşko bu Ukraynalı bir gazeteci. Ve e, bu New York Post'un haberinden sonra inanılmaz bir e, şeye kampanyaya girişti. Diyor ki gizemli Sergey Beyaz Saray'a sızdı ve gizli belgelere erişim sağladı. Trump'ın en üst düzey personel şefi kökenlerini gizliyor. The New York Post'un kaynaklara dayandırdığı habere göre Beyaz Saray Personel Müdürü Sergio Gor eski adıyla Sergey Gorokhovski. Hey hey! Anladınız değil mi? Dünya nereye geldi? Dünya nereye geldi? Yani şimdi mesela İran'a İsrail saldırdığı ilk gün neler yaşandı?
Mossad komandoları İran devrim muhafızlarının içinde çıktı. Şimdi Sergey Gorokhovski hiçbir zaman bir güvenlik izni formu sunmadı. Yine de Trump yönetiminin diğer üyeleriyle birlikte gizli materyallere erişim elde etti. Malta'da doğduğunu iddia ediyor ancak yerel yetkililer kayıtlarında doğumuna dair hiçbir kayıt bulamadı. The Dispatch diye bir gruba göre doksan dokuzda Amerika'ya taşınmış ve hem okulda hem üniversitede Gorokhovski soyadını kullanmış. Tanıdıkları Sovyetler Birliği'nde doğduğunda ısrar ediyor. Eski Washington Post gazetecisi Brian Krebs, Gore'un bir zamanlar e-postası için uzun ve benzersiz bir parola kullandığını yazmış. Bu parola aynı zamanda Rusya'nın etki alanında herhangi bir bağlantısı olduğunu reddediyormuş e, arkadaş. iki bin on sekizde Donald Trump'ın oğlunun Moskova'ya yaptığı ziyarette kendisine eşlik eden Senatör Rand Paul'un uzun süreli bir ortağıymış bu çocuk. Düşünebiliyor musunuz? Beyaz Saray'da. Bence esasında bu adama ihtiyaç yok. Trump da bence Rusya'nın bir adamı gibi gözüküyor. Ben öyle görüyorum. İnanın bana, ben bir gün haklı çıkacağım bu konuda. Çok çok özel yetiştirilmiş insanlar ve çok özel. Ee, Sergio Gor, e, Sergey Gorokhovski ve Los Angeles'ta e-mail adresleri bulunmuş. Onlar da bir başka şey. Igor Şuşko diyor ki, Beyaz Saray Başkanlık Personel Ofisi Direktörü Sergio Gor, geçmişini sorgulayan haber makalelerine ait alıntılarımızı ve hatta referanslarımızı kaldırmamızı talep etmek için yasal korkutma yöntemini kullanıyor. Ona karşı savaşacağız diyor. Bu arada Elon Musk, Igor Şuşko'nun bu konuda atmış olduğu e, şeylerden birine, X mesajlardan birine adam için yılan dedi. Yılan dedi. Yani demek ki Elon Musk'la da bu dalaşmış. Sonra öğrendik ki Elon Musk'ın NASA'nın başına aday gösterdiği bir şahsın o göreve getirilmemesi için özel olarak çaba göstermiş bu. Demek ki Rusya o adamı sevmiyormuş. Ben öyle algılarım. Ve şu anda Elon Musk da bu kavgaya girmiş durumda arkadaşlar. Her an büyük büyük daha büyük bir skandalla karşılaşabiliriz. Hoşça kalın.